Gebze'de Akse Sapağı'ndaki metro inşaatındayız. Bugün çevre esnafını gezdik. İnşaatın uzun süredir bitirilemediğini öğrendik ve esnafın şikayetlerini dinledik. Esnaf çok şikayetçi. Çünkü uzun süredir gördüğünüz gibi şu metro inşaatı atıl bir şekilde bekliyor. Çalışmalar çok gecikmiş ve esnaf bitik durumda. Oldukça fazla şikayet var. Biz esnaflarımızı dinledik. Zaten ekonomik açıdan sıkıntılı, buhranlı bir dönem. Artı bir de dükkanların önünü tamamen kapatan, şöyle gördüğünüz gibi yüzlerce esnafı mağdur eden bir görüntü var burada. Biz esnafımızı da dinledik. Lokantaları, marketleri, ayakkabıcıları, kafecileri hepsini dinledik ve oldukça önemli bir sıkıntı olduğunu gördük. Ulaştırma Bakanlığı inşaatı sürdürüyor. Biz bu konu hakkında da bakanlığa bir soru önergesi vereceğiz. Neden bu kadar gecikmiş? Esnafı düşünen yok mu? Nerede bu bakanlık diye soracağız. Çalışmaları hakkında soracağız. Bunu da tüm kamuoyuna buradan ilan ediyoruz.